Evet dostlar, cümleten selamünaleyküm, ben namı değerli Chavo. Bugün bir dedeyi bir deneyelim dedik. Bunu da bir kayıt altına almak istedim. Dededen bugün güzel bir ödeme alacağımı düşünüyorum. yetmiş bin T L'ye dur bakiyemiz olsun. Çok da götü başı <laughs> dağıtmayalım. Ee, her zaman benim bir uğurlu betim vardır abi. iki bin dört yüzden bir ısıtalım dedeyi. Ondan sonra beş bin dört yüzlük alıp paranın amına koyacağız. Haydi. Yapma oğlum. Yapma lan. Kaldır elini. Uf. Amına koyayım. Kötü gidiyor şu an derken kupayı da bağlarsa buraya güzel para gelir. Oo. Neyse, son anda güzel çarpan attı. Belki buradan son hamlesini yapabilir. Uf, güzel, güzel. Güzel, buradan başka altın iki kaldı. Uf be, onu almamız lazımdı be. Çok iyi. Altın, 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 altın tek, altın tek. Altın tek be kardeşim ya. Baba ben buna inandım. Buna inandım abi. beş bin dört yüz. Hatta hatta altı bin lan. Haydi bakayım. Uf, gelmezse fena göte geliriz. altı bin lira az para değil lan. Haydi ama gelecek. altı bin lira güzel bir bet. Kum saati, kum saati, kum saati. Kaldır oğlum şimdi elini. Şimdi kaldır. Elini kaldır. Hadi oğlum. Çok iyisin be. Çok iyi be. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir daha kaldırırsan. İyidir, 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 iyidir. dokuz spinimiz var. Ananı sikeyim ya. Mavi, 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 mavi. Çok iyi. Kaldır oğlum. Kupa da gelsin. Çok iyi be. Güzel, güzel. Buradan da güzel hit aldık. Hala üç bin lira zarardayız.
Yapma. iki dört. Yapma be oğlum ya. Çok kötü. Şuradaki çarpanımız çok az ya. Baba yedi bin lira. Dur bakimiz olsun. beş bin beş bin dört yüzlük alayım ya. Belki bin lira da öder herhalde amına koyayım. yetmiş bin T L dur bakiyemiz olsun. Haydi. Kanka. <laughs> Çok kötü. Yapma. Helal. Hadi oğlum bir, bir iki saat be. Hadi bir beş yüz x falan buraya. Hadi oğlum. Yok oğlum, bugün dedede bir sıkıntı var sanki ya. Ananı sikeyim ya. Çok güzel. Abi ya kırmızı tekti be kanka. Güzel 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 güzel. Kaldır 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 kaldır. Kaldır adamsın be. Yeşil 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 yeşil. Çok iyi. yüz x, yüz x falan yok mu lan? İyi iyi, buradan fena kaldık. Buradan güzel aldık. Son anda güzel aldık abi. Çok iyi. Uf. Hadi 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 hadi. Uf, çok iyi. Buradan da aldık. Buradan da aldık. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi be. Oh be. Çok iyi be. Nice. Çok iyi abi. Bu yeter. Yeter baba. Daha zorlamaya gerek yok. Alacağımızı aldık. Allah bereket ki. Hazır yarın da cumartesi. <laughs> Parayı ezeriz. Dostlar kendinize çok iyi bakın. Instagram ChavoKekmanOfficial olarak bizi takip edebilirsiniz. Ayrıyetten de e, Telegram sayfamıza katılmayı unutmayın. Oradan güzel promo kodları veriyoruz. Free spinler, çekilişler, nakit ödülleri vesaire. Duyurulardan haberdar olmak için Telegram'a gelmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.